Yeah. I am a menace. Keep me a red just like tennis. I'm with this shit like I'm Dennis. I started this shit, I'ma finish. Niggas be hating, trying to blemish my image. Who want the smoke? 2 to 3 count with the scope. Extended clip long as a rope.
Bugün CSGO'dayız. Bakalım. Yunus'u de çekelim diye. Bakalım. Onların ne yapacağız bakalım. Çekeceğiz bir şekilde de. Şu an benim takım bayağı bir rezalet durumda. Büyük ihtimalle oyunu da daha yeni başladım. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Dust 2 arasındayım. Kesin şuradan bir adam gelecek de izlediğim videolardan dolayı. Da ben yukarıdan bir gideyim. Gitmeyi düşünüyorum. Bir bakalım. Ben şu adamı bir destekle çıkayım. Ben, adam var. Kadir vardı. Kadir olsa öğretecekti de şu an askerde. Onlar bana öğretmişti öyle tık tık yap diye de bu çok hızlı gidiyor. Bunu atış modunu değiştiremiyoruz büyük ihtimalle de. Ben kaçayım yukarıdan. Arkadan adam sıkıp duruyor. Gel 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 kanka gel. Ben şu aşağıdaki yeri çok seviyorum ya. Ah vuramadım vuramadım. Arkadan birisi geliyor. Koş koş boş ver, gelmiyormuş. Lan geliyor dedim ama ya. Olsun. Bakalım bizim durum ne olacak.
Ой, а.
Güzel ölmüş ya. Ben vururum diye sandım da olmadı. Neyse dirilince bir daha görüşürüz. Önceki maçı kazandık. Hemen bir ekipman seçim. Hop yanıyor makinalı. Bu sefer P90 deneyeyim. Bombada da flash deneyeyim. Parayı bence boş, iğrenç yere yatırdım gibi hissediyorum da bakalım. Keşke AK-47 falan alaydım ya ya da Sniper'ın ismi neydi? Unuttum ismini. O adam iyi indirdi. Burası fena. Ben buradan kaçıyorum. Adam orada çok yedi, headshot attı. Büyük ihtimalle buradan birisi gelecek gibi. Arka kapalı değil mi? Arkada gelirse fena. Arka tehlikeli diyeceğim de karı nokta oldu. O adamı sen nasıl vurdun oradan ya? Bir dakika. Oha beni de vuruyor, beni de vuruyor. Ah. Adam arkamdaymış. Ben nasıl görmedim ben o adamı ya? Bu sefer izleyeceğim ya. İzleyelim daha doğrusu. Bakalım kim kimi vuracak. Bizim takım yok, yenemeyeceğiz. Bizim takım leş. Bir önceki maçı yendik de bizim takım leş şu an. Şu an karşıdaki takımdan olmak çok isterdim ya. Ben P90 alarak büyük hata yaptım da bakalım. Şu
Микрофон выруби, долбоеб.
bir de şu mikrofon şeyleri nasıl kapatacağım ya? Bir de onu chat'e yazarsın.
Chat'e diyorum, yorum kısmına alışmışım yayınlarda. Bu adam kasıyor, değiştireceğim. Bende mi kasıyor anlamadım ki. 128 FPS alıyorum şu an. İnternete mi fırladı ping'den dolayı? Teröristler kazandı bakalım. Ben P90 almayacağım ya. P90 alırsam bomba mı oluyoruz? Patates yani bizim şeyle. Tamam yendiniz hadi. Şimdi hafif makinalardan ağır silahlarda ne var? Bunu alayım, belki iyidir. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. P250 ile ben kurtaramayacağım da silah da baya güzel ya. İnşallah oynarım. Atış modu değiştirebiliyoruz mu? Yok. Bende kasıyor ya. Hop. Bende kasıyor. İnternetten dolayı galiba. Ben öleceğim burada ya, hiç bulaşmayayım. Ben burada ölürüm. O kadar da profesyonel değilim yani. Oho, benim pingim yükseldi galiba. Ping'e bakayım. Ping buradan bakılmıyor mu ya? ETS'de alışmışız hemen taptan bakmaya. Yok ya, vuramamışız. Vurdum sandım ben iki kişi de. Adam beni vurdu. Güzel ölmüşüm ama. Kava kazanmışız. Ya hafif makineden bizon yapayım. Tabanca gerek yok şu an ya. Bakalım herkes gidiyor, ben de gideyim. O adamlar orada patates edecekler. Ben niye burada kaldım ya? Ben ölmeye gidiyorum ben şu an, o kadar hissettim. 2 dakikada vuracaklar beni. Aa, adam vurdum, adam vurdum, adam vurdum. <laughs> İlk defa adam vurdum. <laughs> CS'de ilk defa adam vurdum. Hiç hayatımda bir de şaşırdım şu an. Yazarım ya. <laughs> Başta ilk defa adam vurdum diye. Şaşırdım ya. Bu silahla beklemiyordum ben. İyi oldu. İyi oldu. Şimdi 2, 4, 6, 2, 4, 5 kişi şu anlar alırız gibi. De bizim takım gidiyor. Kötü oldu. 2, 4, 4 kişi kaldık. 3 kişi alırız ya. Ya bomba bu adamdaymış. Nata ne yapıyor Nata? Nata takım arkadaşıyla beraber gidiyor. 3'e 3 kaldık. Bakalım. Bu bomba adam bombada olan adam yerleştirirse kazanıyoruz büyük ihtimalle.
Zula'dan sonra çok değişik geldi bu oyun ya. O bilmiyorum, Zula'ya tak tak yaptım adam hemen ölüyordu da bunda yok. Bomba kuruldu. Bu bizim takımdan değil galiba. Sen ne yapıyorsun? Vuracaksın büyük ihtimalle. Ya yok, bombayı koymuş C4'e. Hadi inşallah kazanırız. Yok, kazanamadık. Terörist win. Bir tur daha atalım da bakalım. Hafif hafif tüfekten gidelim. Tüfek AK-47. Sen yeter. Bana AK-47 ile gelin de ben sizle beraber gideceğim yani. Adamlar ta buradan vurmaya çalışıyor, ben göremiyorum. Bakalım geldiler. Yaparlarsa alırız büyük ihtimalle de. Bakalım alacağız gibi şu an. AK-47 ile bir daha deneyeceğim de o adamlar burada teker teker indiriyorlar kesin. O kötü olmuş burası. Şu an patates kaynağı oldu burası. Büyük ihtimalle burada öleceğim ben de. Yani öleceğim demiştim. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.